Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir video çekeceğim. Ee, hayvanlarımı tanıtacağım. Hayvanlarım derken tabii ki gerçek değil. Bunlar oyuncak. Oyuncak derken de şöyle maket küçük vardır ya, e, onlardan olacak. Fakat benim o kadar çok maket hayvan oyuncağım var ki ben bunları ikiye ayıracağım. Bazıları çiftlik hayvanları, bazıları vahşi, e, hayvanat bahçesinde e, rastladığımız hayvanlar olacak. Ben ilk olarak e, vahşi hayvanları yapacağım, size göstereceğim. E, bu arada e, Hayatımın Aşkı birinci bölüm videosu, e, birinci bölümü yüz bin izlenme olmuş. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, yüz bin izlenmeye ulaştı videomuz. E, ve birazcık azıcık da geçmiş, yani yüz bir bin olmuş. Umarım daha çok izlenme sayısına ulaşırız. Daha çok abonemiz olur. Teşekkür ediyorum gerçekten. Neyse artık gevezelik etmeden e, videomuza başlayalım. Yani <laughs> tanıtmaya başlayalım. İlk olarak bu bir antilop arkadaşlar. Çok farklı bir hayvan gerçekten, bunu çok seviyorum. Ee, şöyle minik minik boynuzları var. Renkleri kahverengi, turuncu, böyle öyle tonlarda. Ve bu da bir zürafa. Evet, dev bir zürafa. Şöyle benekleri var her zamanki gibi ve uzun bir boynu. Gerçekten çok tatlı. Ve bir yavrusu da var, turuncu. Aslında bunlar ayrı ayrı alındı ama ben sanki yavrusuymuş gibi oynatıyordum. Ve sonrasında da çok ilginç bir hayvan gerçekten. Maymun. Evet, siyah bir maymun. Gördüğünüz üzere. Çok tatlı. Bu bir baba sanırım. Hatta bunun tatlı mı tatlı bir yavrusu da var. Şöyle her zamanki gibi dört ayaklı duruşlarıyla ikisini birden göstereyim. Çok tatlılar. Sıra bir aslan ailesinde. Evet. Bu bir aslan baba. Çok güçlü, böyle ağzını açmış, keskin keskin dişleriyle hırlıyor böyle. Bu da yavrusu. Yani yavrusu olarak kabul ettim ben. Şöyle babasına benziyor tabii ki de. Ve bu da dişi aslan. Evet, bu da anne aslan arkadaşlar. Hepsini birden gösterebilirsem. Evet. Şöyle bir aileler. Ve sırada acayip korkunç bir hayvan.
Tarantula. Bu siz bilirsiniz, e, sürpriz paketler var ya, böyle kare kare, onlardan çıkıyor böcekler falan. Ama gerçekten arkadaşlar öyle inandırıcı, gerçekçi yapmışlar ki. Ya şuna bakar mısınız ya? Ay korkarsınız ama gerçekten çok güzel. Evet, sırada bu da sürpriz paketlerden çıktı. Şöyle kaplumbağalar var. Ee, şu böyle esnek ama bu e, pembe, hiç esnek değil, sert. Bu hiç inandırıcı değil çünkü küçücük. Bakın bir e, lağım faresi bu, siyah. Iy. Gerçekten. Iy. Ve sevdiğim hayvanlardan biri olan fil. Şöyle borusuna bakın her zamanki gibi. Şurada da şeyler var. Şeyler işte. Şöyle kulakları var. Ee, bunun eşi de vardı. Aynısından biraz daha açık gri tonlarında vardı. Fakat o nerede? Onu bulamış. Yani bulmuş değilim. Evet, şimdi de bir gergedan. Evet, şöyle uzun uzun boynuzuyla gerçekten çok vahşi duruyor. Ve bunun yine küçüğü, yani benim e, tarzımla yavrusu. Gerçekten. Ve bunun farklı bir türü de var. E, şöyle e, dikenli dikenli bir eti var. E, kırmızı sarı tonlarda, boynuzları da böyle. Böyle bir gergedan. Ay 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 ay. Bakar mısınız? Hiç korkunç değil. Gerçekten çok küçük olduğu için sadece yani çok uzaktan böyle e, solucan, solucan gibi gözükebilir gerçekten. Şöyle yeşil yeşil esnek. Bunun bir de küçücük e, böyle yavrusu olarak kabul ediyorum. Sürpriz kutulardan çıktı. Ay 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 ay. Şuna bakar mısınız? Şuradaki hele en çok korktuğum şey şuradaki bacaklarını böyle e, üst üste yapmışlar. E, gerçekten böyle elinizde bir insana gösterdiğinizde çok korkar. Ben bile korkuyorum açıkçası. Bir fil ve gergedan daha var arkadaşlar. Şunu da şöyle göstereyim. Gergedanımız böyle sarı. Bunların içi boş, normal. E, hatta şöyle çıkarılabiliyor. E, bunu ayrı almıştım ben. O yüzden bunları pek sevmiyorum. <laughs> Yani bu da kırmızı bir fil böyle. Vahşi mi vahşi kaplanlar. Evet. İlk önce şu yüzü tombul olanı göstereceğim sizlere. E, böyle açık turuncu. Bu diğerisi çok koyu turuncu. Sanki kırmızı gibi. Şöyle dişleri var gördüğünüz üzere. Kuyruğu böyle. Diğerisi ise bayağı e, koyu bir turuncu. Ve çizgileri tombul yüzlü olanından daha yoğun. Bitişik ve büyük.
Ve bu da kükrüyor arkadaşlar gerçekten. Bu ise sanırım e, dişi aslan da olabilir, kaplan da olabilir. Ne olduğunu çözmüş değilim. E, çita da olabilir açıkçası. Yani ne olduğunu çözmüş değilim ama bu da böyle gri bir hayvan. Kedi cinsinden diyelim. Bunun adı iguana mıydı? <laughs> Sanırım öyle bir şeydi, öyle bir adı vardı. Ee, bu bir iguana sanırım. Yani adını hatırlamıyorum. Böyle pembe pembe, üstünde her zamanki gibi e, böyle sivri sivri et parçaları var. <laughs> Bu bir kırk ayak. Pembe hiç inandırıcı değil gerçekten. Ee, bu böcekler, bu böceklerin hepsi sürpriz kutudan çıktı. Hiç inandırıcı değil pembe olmasıyla ve ayaklarını ben kopardım bilerek. Çünkü böyle püsküllü şeyleri koparmayı çok severim ben. O yüzden. <laughs> Bu bir kertenkele. Normal pembe bir kertenkele. Bu da sürpriz kutudan her zamanki gibi. Bu bir geyik mi? Ceylan mı? Gerçekten yoksa keçi mi? Keçi olması imkansız. Keçi bu kadar. Ama keçi de olabilir. Benim böyle belgesel hayvanlarıyla hiç aram yoktur gerçekten. Hiç belgesel izlemem. Çok nadiren, bu yüzden pek bilmiyorum. Böyle bir hayvan. Ve çita. Çitalar çok hızlı koşar gerçekten. Çitaları severim açıkçası. Böyle vahşilerdir. Hızlı koşarlar. Tam bir koşuculardır. Ee, bu su aygırı sanırım. Evet, öyle bir adı vardı. Sanırım su aygırı bu. Evet, böyle e, ağzını açmış böyle e, keskin keskin dişleri var. Çok vahşi bir görünüm gerçekten. Kahverengi, mor, yani patlıcan <laughs> tonlarında. Şöyle ben e, çocukken böyle parmağımı koyardım. Sanki ısırıyormuş gibi yapardım. Gerçekten vahşi. Bu vahşi bir hayvan mı? Açıkçası pek öyle gözükmüyor. Ama hayvanat bahçelerinde karşımıza çıkıyor. Bence vahşidir yani. Zebra. Gerçekten ben bunu çok seviyorum. En sevdiğim e, hayvan maket oyuncaklarımdan birisi. Gerçekten minyatür hayvan oyuncaklarımdan birisi. Her zamanki gibi çizgileri var. Böyle büyük. Gözleri ise kısık kısık. Gerçekten şurada da e, şöyle gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen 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 unutmayın. Ee, gerçekten aboneye ihtiyacım var. Tabii herkesin ihtiyacı var. Ee, abonemiz artsın, böyle daha güzel videolar gelsin gerçekten. Ee, lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ee, bu arada e, gerçekten çok istiyordu. Ee, benim e, dostum Lara. Ee, ona sevgilerimi buradan iletiyorum. Onu çok seviyorum arkadaşlar.
Hep böyle videolarında e, beni e, sevgilerimi yani sevgilerini iletir misin diyordu. Gerçekten onu çok seviyorum. E, ve eğer size de sevgilerimi iletmemi istiyorsanız sizin de adımı, adını adınızı söylemem adınızı söylememi istiyorsanız e, lütfen yoruma yazın arkadaşlar ve size de sevgilerimi buradan iletiyorum. Sizi de çok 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 seviyorum arkadaşlar. E, hoşça kalın. Bay bay.